Sevgili arkadaşlar, sizler için Sika'nın RS1 adlı hızlı donan kürlenen çimentosunu denedim. Şurada görüyorsunuz, 15-20 dakika sürmedi. Sanki birkaç gün önce atılmışçasına kurudu. Sizin de böyle kışın özellikle meyil sorunu olan yerlerinizde kullanabileceğiniz malzeme veyahut da bahçelere, parklara logar kabağı sabitleme veyahut da bahçe süsü sabitleme, bahçeye bir masa sandalye sabitleme olabilir, direkt levha sabitleme olabilir. Bu anlamda kullanabileceğiniz süper malzeme. 10-15 dakikada kemik gibi oldu. İlk karışımında akışkan bir hali var. Normal çimento gibi tespihe çok gelmiyor. Kendisinden akıllı şap gibi yayılıyor. Hafif bir düzeltmeyle zemini sarıyor. 10-15 dakikada arkadaşlar gördüğünüz gibi kemik gibi oluyor. Bu malzemeyi de sizlere öğretmiş olayım. Sika RS1 hızlı donan çimento. Yeni videolarda görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Beğenip paylaşabilirsiniz. Pek çok kişinin de bu bilgilere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Selamlar, sevgiler.